Bi dene Bence'den 3 renkli börek. 4 adet yufka, beyaz peynir, maydanoz, soğan, ıspanak, haşlanmış patates, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 adet yumurta, damak zevkine göre pul biber, karabiber ve tuz. Sosu için 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı su. Soğanları ince ince doğruyoruz. Tavaya bir miktar sıvı yağ alıp soğanları kavuruyoruz. Salçayı ekleyip biraz daha kavuruyoruz. Haşlanmış patatesleri ezip tavaya ekliyoruz. Tuzunu ve baharatlarını ekleyip karıştırarak ocaktan alıyoruz. Ispanaklı harcı için ıspanakları ince ince doğruyoruz. Tavaya biraz sıvı yağ alıp soğanları kavuruyoruz. Ispanakları ekleyip soğanla birlikte soteliyoruz. Tuz ve baharatlarını ekledikten sonra ocaktan alıyoruz. Peynirli harcı için maydanozları ince ince doğruyoruz. Peynirle harmanlıyoruz ve hazır. Sosu için sıvı yağ ve suyu karıştırıyoruz.
Yufkalardan birini tezgaha açıyoruz ve her yerine gelecek şekilde yağlı sostan sürüyoruz. Sosladığımız yufkayı ikiye yarım katlayıp katına da sos sürdükten sonra peynir harcını uzun kısmına yerleştiriyoruz. Yufkan sağlamsa her yerine paylaştırabilirsin. Kenarlarını katlayıp uzun kısmından rulo şeklinde sarıyoruz. İkinci yufkayı aynı şekilde soslayıp katlıyoruz. Bu sefer ıspanak harcını koyup rulo şeklinde sarıyoruz. Üçüncü yufkayı da aynı şekilde soslayıp katladıktan sonra patatesli harcı ekleyip rulo şeklinde sarıyoruz.
Dördüncü yufkayı tezgaha serip sosluyoruz. Bu sefer yufkanın ortasına sardığımız ruloları ikisini yan yana, birini üste gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Altta kalan yufkayla hepsini tek bir rulo haline getiriyoruz. Bıçak yardımıyla ikişer parmak kalınlığında dilimliyoruz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine alıp kenarlarına yumurta sarısı sürüyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Dop dolu malzemesiyle çok besleyici ve lezzetli 3 renkli börekler servise hazır. Deneyeceksen afiyet olsun. Videomu beğendiysen beğen butonuna tıkla ve arkadaşlarınla paylaş. Kanalıma hala abone değilsen abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsin. Tekrar görüşmekten mutluluk duyarım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.